Hunes'te Şev'e, Şev'den hocam Mbappe'ye. Kill Mbappe, Sneijder. Bak görüyorsun değil mi? Şu bindirme abi bize gol getiriyor. Ay güzel hareket aldı, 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 aldı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kendime bir diziliş yaptım. Aslında buna benzer dizilişlerle oynadık ama ben bu dizilişi ayrı seviyorum. Niye seviyorum? Çünkü bu diziliş gerçekten benim bu oyunda mental olarak en mantıklı bulduğum diziliş diyebilirim. Ama oyunda bazen iş yapmayabiliyor. Ya da şunu söylüyorlar: abi bu dizilişin güzel, iyi, amenna, ama sen sürekli bu dizilişle oynamadığın için alışamıyorsun diyenler de var. Hak veriyorum. Ve benim için de ya en haz veren şey bu diziliş diyebilirim. Niye? Çünkü benim santforum çok fazla. Tek santfor oynamak istemiyorum. Çünkü çok güçlü santforlarım var. Orta sahalarım da güçlü. E öyle baktığında insan diyor ki hani niye şey böyle bu şekilde oynamıyorsun gibi. Kendi içimden düşünüyorum.
Kimi düşünüyor?
Bunu da mantıklı buldum. Göbekle bir tık ofansif Sneijder oynattım. Hani normal bir göbek de alabilirdim aslında ama Sneijder'e orada bana destek olması için şey yapacağım. Bel bağlayacağım. Mbappe'yi alacağım, buraya koyacağım abi. Ha şöyle şey koyalım. Onun dışında ikinci yarı duruma göre bakarız ama ilk yarı bu şekilde başlamak istiyorum. Rakibin kadroya bakalım. dört bir dört bir ile gelmiş rakip. Bugün sağlam maçlar çıkarmaya çalışacağım. Ee, siz de ne yapın? Videoyu beğenin. Öğleden sonra güncelleme var biliyorsunuz. Güncelleme videosu da gelecek. Ama kanala abone olmayı unutmayın. Azıcık kaldı be. iki bin beş yüz kişi falan ha. dört yüz bin olacağız baba. Şöyle başlıyoruz kardeşim. Burada beni tek üzen kısım Sneijder olabilir. De Jong gibi bir göbek daha mantıklı olabilir miydi? Tartışılır. Şöyle geri diyelim. Hop, Makele'yi aldık. Messi. Hocam Shevchenko, o da Messi'yi gördü. O ay Şevki kaçtığını gördünüz mü? Ay kaleci Donnarumma. Yani hücumcu kaleci olunca bunlar kaçınılmaz oluyor. Araujo aldı Messi'ye. Messi hocam Sneijder'e. Sneijder Hunes'i gördü. Hunes de Şev'e. Şev'den hocam Mbappe'ye. Kylian Mbappe. Bu şiir, anladın mı? Bu şiir başka bir şey değil ya. Mutlu oluyorum. Çift forvetli, tiki takalı ve kaçlı dizilişlerde çok haz alıyorum. Bunu deneyeceğim abi.
Şu keyfi hiçbir yerden alamıyorum.
Tek maçta değil, tek günde değil. Bir hafta falan oynamaya çalışacağım. Bakalım ne kadar verimli olacak. Hocam Mbappe, Sneijder. Bak görüyorsun değil mi? Aa direkt be. Aga be. Trivela'da vurabilirdim aslında. Tamam hocam Casemiro hata gelir. Sneijder bıraktı Makele'ye. Messi kısa pas oynadım aslında ama arkasında kaldı Messi. Yapacak bir şey yok hocam. Makele'yi çektim. Cruyff. Yine Makele'yi oynayacağım. Hunes ayak koy. Carlos Mbappe. Hocam Carlos Hunes'e doğru. Olmadı. Makele'yi çektim. Şöyle geriye doğru. Şunu oynayacak. Düşünerek oynadı abi. Kaçırmayacağım. Araujo. Aa, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Sneijder aldı baba Şev'e. Şev'den Mbappe'ye olmadı. O, o. Rakibin bazı düşünerek attığı paslara hayran kaldım diyebilirim ya. Ben severim abi. Oynayan adamı severim. Ama çok gaza geldin gibi kanki. Tamam. Unes'i getirdim abi. Maldini ile vurdum. Shevchenko, Mbappe bıraktı Messi'ye. Messi, Makelele, Sneijder. Şurada Hunes'i kaçırdık abi. Hunes bindirdi. Affetmez böyle pozisyonlarda. Ayağına çok güvendiğim bir oyuncu. Bak görüyorsun değil mi? O kadar hoşuma gidiyor ki. Ama bazen patlayabiliyor. Ya ben sizin dediğinize hak veriyorum. Öz eleştiri yapıyorum. Daldan dala atladığım için, dizilişe tam anlamıyla alışmadığım için e, belki de asıl cevher buradadır da bunu fark etmiyoruz ha.
Olabilir, olabilir.
Araujo indirdik. Nesta, Makele şöyle Messi'yi gördü. Messi Hunes'e, Shevchenko, Mbappe, bak kaçırdık. Bunu gördünüz ya. Bu farklı bir durum, anladın mı? Şu kaçırmalar direkt gole sebep oldu. Çok huzurluyum ya, bilmiyorum. Gerçekten. Bir de sıralamaya da baktım, tamam mı? İlk yüze ben e, oyun hakkında araştırma yapmayı severim. Genelde de bu şekilde oynuyor ya. Tiki takalara şey yapıyorlar. Daha çok yöneliyorlar. Daha kanatsız oynuyorlar. Rakip de kaçıyor.
Kaçıyoruz mu lan? Hadi, hadi görmüyorum hadi kaç kaç.
Hocam rakip kaçtı. Çok sağlam. Tek başımıza oynadık. İkinci maça geçelim. Oynat bakalım. Ve ikinci rakibimiz geldi kral. Bakalım nasıl bir çocuk adammış bu. Hocam Eyat Moh diye biri gelmiş. <laughs> Sıralamamız da yükseliyor. Bu sene hani adam akıllı maç kaybetmedik. Yani totalde bu sezonda üç mağlubiyetimiz var. Ve bu üç mağlubiyette şey ne? Ee, challenge. Onun dışında az kadroyla maçlarda daha yenilmedik. Garip güzel. <laughs> Hocam Baggio, şöyle devam edelim. Baggio oynatsak mı? Oynatalım hadi gel. Baggio oynasın. Rakibin kadroya bakalım. dört bir bir dört Tatlı Mane, Vinicius, Haaland, Dembele, Bellingham'lı, Rodri'li bir kadro. Erkek kadrosu severiz baba. Geldik hocam şimdi tekrar maça. Makele, Rodri çektim şöyle abi Makele'yi geri. No no canımız acımasın. Aynen. Doğru yerde doğru sonuç abi. Şöyle şeve. Of çok dar. Ora, ora çok kalabalık kaldı niyeyse. Baba Vinicius. Şşş. Ver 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 ver. Bu adam şey dizilişini değiştirmiş olabilir arkadaşlar. Ya aynı diziliş vibe'ı bir türlü bana vermedi. Baggio. Baggio Hunes'e göre bir tık geride kalıyor. Çünkü yaratıcı oyun kurucu olduğu için abi Baggio şey efekti vermedi bana. Oha. Ulan ben şut çekti sandım, adam pas atmış. Harika. Yani o şey e, boşluk kollayan olması daha iyi abi oradaki o senin.
Bir şekilde geride kalması üzüyor. Şöyle hocam Baç Baggio. Baggio biraz hocam vasat olabilir. Rummenigge evet. Oradaki Baggio'nun kaçmayışı bizi tamamen üzdü derken birebir hatalar. Hop aldık. Şöyle Maldini. Ya kırk beş dakika bile dayanamayabilirim. Baksana abi kaçmıyor. Şöyle hocam Baggio'ya. Yok baba yok. Bu benim oyun tarzımı tamamen bozdu şu an. Bana orada boşluk kollayan lazım. Bana Bellingham'ımı getirin kardeşim.
Mazlum, mazlumu getirin bana.
Şöyle geldik. Oyuncu ayrıntıları. Neredesin kardeşim Hunes'cim? Özür dilerim. Seni aldattığım için özür dilerim. Pişmanım. Affet beni. Hocam güzel orta gol getirir. Carlos haydi gönder bebişim. Aro. O nasıl yükseliş be? Ronaldo musun sen? Oğlum var ya, inanılmaz. Çok iyi yükseldi ha. Şöyle Makale kaleye doğru oynadık kardeşim. Schmeichel. Tekrar hızlı başlayalım. Şöyle hocam aşağıda Carlos. Bıraktı baba Makale'ye. Wesley Sneijder. Sneijder'den hocam Rummenigge'ye. Rummenigge'den Shevchenko'ya. O pas atamadık. Bir daha atamadık. Attık. Attık atamadık, bir şeyler oldu hocam. Maldini'yi çektim. Evet doğru yere çekmişim. Ama Sneijder, Sneijder burada fena değil, sırıtmıyor. Şev hocam Sneijder dokunabilirdik. Şşş, Maldini hocam Nesta bıraktı baba Makale'ye. Makale. Pas atmak istemedim, bu kadar belli etme hayatım. Araujo baba güzelsin. Messi. Hocam Sneijder. Sneijder'den Hunes'e. Hunes Şev'e doğru olmadı. Hunes çok güzelsin. Gördün onu. Ah be. Ha, aferin Hunes, bir daha aldık. Tamam. Oğlum var ya şu an paslayacağı bütün oyuncuları şey yapıyorum. Engelliyorum, tutuyorum ha. Harikayım. Makale, Messi. İndi aşağı hocam. Rummenigge. Sneijder bak Hunes'in bindirmeyi gördün mü? Şu bindirme abi bize gol getiriyor. Neden dakika yirmide Baggio'yu çıkardığımı anladınız abi. Baggio bindirmeyi yapamadığı için biz ileri kat edemiyoruz. Bizim kanadımız yok, açığımız yok. Beklerimiz defansif. Yani biz kimden umut bekleyebiliriz oradan? İki santrfora bel bağlayamayız tabii ki. O yüzden biz orada kesinlikle kesinlikle boşluk kollayan oyuncu lazım. İkisinin boşluk kollayan olmasına gerek yok. Bir tanesi olsa yeter. Yani diğeri oyunu kurar, öbürü kaçar. Kaçıracağın adam doğru seçersen güzel olur. Hunes. Paslar da fena değil. Güzel.
Two added minutes has been indicated.
Tamam. Şev. Gel baba. Tamam. Bak Nesta'yı çektim. Bu çünkü bunun yapacağı tek şey ağır pas atmak. Yoksa zaten oyun bitecek. Aa, Nesta'yı geçmemeli. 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 O son saniyeyi yememelisiniz. Nesta bindir bindir bindir.
Ah tamam. Yeseydim çok beleşe verdiğim bir gol olurdu abi. iki sıfırlık skor. Bak bunda da çok çiçek gibiyiz bak. Pasta harikayız. İlk yer tek başımıza oynuyorsunuz. Bak ne diyorum? Alışınca sakin oyuncu, doğru oyuncularla oynayınca çok iyi abi. yüz iki Baggio gibi, Zico gibi oyuncular bu dizişte patlayabilir. Size kaçan lazım. İkisi de boşluk kollayan olursa amenna. Müthiş olur da en azından biri olmalı. Yoksa geride kalıyorsunuz. Geldik ikinci yarıya. Şef bıraktı Rummenigge. Makele, Sneijder, Hunes. Yine Hunes, yine Hunes. Ay güzel hareket aldı, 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 aldı. <laughs> Ya Hunes baba be. Abi ya doğru adam işte bu. Bu nice. Şimdi hocam Messi, Sneijder, Rodri. Sneijder'e çektim. Hata yapmış olabilirim. İlk defa Sneijder'e çektim. O da geride kaldı ama Allah'tan olsaydı. Şimdi Schmeichel kaldır baba. Bıraktı. Messi kafaya inebilirdi. Güzel olurdu inseydi. Araujo. Şöyle Vini bindirdim. Bindirdim, aldım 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 aldım. Araujo. Messi'yi görme, görmek istedi olmadı. Costa Curta. Tamam. Bindir abi. Bindir bindir. Ha. Şöyle of. Zor bir top. Zor bir top ama geçse. Aha şunu istiyordum aga be. Tamam. Carlos şuraya çektim abi. Buraya oynayacak mecbur. Aynen. Aynen oynadı baba. Bu ekstra pasta ama vermedim. Hunes geldim aldı. Shevchenko, Rummenigge biraz zor bir toptu Rummenigge için. Baba Messi, Messi bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge burada. Hunes'i görür mü? Çok güzel. Aa iptal, iptal. Hocam çalım denedim ya. Lan oğlum nereye attın?
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Baba Sneijder'e ah be geçeydi. Sneijder kendi aldı. Kendi aldı güzel. Messi. Ah be pas bırakamadık. Messi yoruldu. Hayır hayır. Bunu ben hediye ettim diye düşünüyorum. Vallahi ben hediye ettim bunu. Değişikliğe gidelim baba.
Osman'ım nereye gidersen?
Elinin körüne gider.
Şimdi geldik hocam. Haaland süper yedek. Mbappe zaten yüzde yüz hızlı. Burada Eto'o da alınabilir. Bu size kalmış bir şey. Ben burada Cruyff'u da alabilirim abi. Salah O S oynar mı? Sadece merak ettim. Yok oynamaz. Hunes çok yorulmamış ama Sneijder'in yerine De Bruyne'i alayım. O zaman şöyle yapayım. Messi'yi geri mi oynatayım abi? Hunes'i oynatayım abi. Aynen aynen yorulmamış adam ha. Böyle daha mantıklı. Mük oldu. Geldik şimdi Peter Schmeichel'la. Rakip bir tık ileri çekmiş, bizim için daha iyi. Mbappe bıraktı Hunes'e. Hunes çok tatlı bıraktı pasını Mbappe'ye doğru. De Ligt doğru yerde doğru adam oldu. Hunes her topu karşılıyor. Kaçıyor. Aldı. Hunes.
Bir çal... Aa, güzel pas Carlos'a. Carlos vuramadı hocam. Leo. Hunes şimdi şöyle çektik. Ama Hunes'in maça girdikten sonra etkilerini gördünüz değil mi? Gerçekten her noktada o kadar etkili ki. Tamam, dokunun, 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 dokun, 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 dokun. Ma hocam Hunes bıraktı. Şimdi De Bruyne. De Bruyne, Mbappe, Mbappe. Ah be, en yukarı oynadım. Ver karşım. Şimdi Nesta, Hunes bıraktı baba De Bruyne'ye. De Bruyne'den Hunes'e. Hunes zor bir top. Zor bir top. Zor bir top. Ya da erken bir top da olabilir tabi. Kardeşim bak, Nesta'yı çekiyorum. Biraz oyun okuma. Biraz oyunu okuyacaksın. Biraz okuyacaksın. Şöyle toplu ver kaç. Toplu ver kaç. Toplu ver kaç. Toplu ver kaç. Offside yok, alırsın. De Bruyne. Bizden biri, bizden biri. Lan alırdın lan, içinden geçti lan. Ma- lan Makele. Hocam Makele şöyle gördü hocam De Bruyne. Hunes'i gördü. Hunes'ten Mbappe'ye. Mbappe. Yapma lan. Ben var ya son üç pasım o kadar aceleciydi ki. Aynı hataya düştüm. Son üç pasta da acele ettim.
Two added minutes has been indicated.
Tamam. Atar biter mi? Oy güzel at. Ah be, atamadı. Maç bitti. Bu maç size söyleyeyim mi? Hani üçte girmese de ikisi kesin girerdi. beş sıfırlık bir maç olurdu. üç pasında acele ettim. Maçın adamı Hunes oldu. Çok iyi işler yaptı. Pas hataları yaptı ama o pas hatalarını ben yaptırdım abi. Ya benim yüzümden. Çünkü erken paslar yaptı.
My responsibility. Okay?
Güzel oynadık lan. Tatlı oynadık. üç sıfırlık. Skor tertemiz oynadık. Rakibe top oynatmadık. Derecemi de merak ettim lan. İki maç daha kazandık. Neler olmuş bizim derecemiz nerelere gitmiş çok merak ettim. Şöyle ilerleyelim bakalım abi. İleri diyelim. bin yedi yüz otuz puan çıkmışız. Şu an e, yüzde seksen üç olmuş abi. on dokuz maç kazanmışız. İstatistikler nasıl bu arada? Yorumlara yazın. Sıralamamı merak ediyorum. Nasıl güncelleniyor bu? Şöyle sıralamam yazdım abi. yetmiş üç bin. bin altı yüz seksen beş olarak görünüyor. Bu ne yapıyor? beş dakikada bir mi güncelleniyor? Bence güncellenmeli. Şöyle bir geri çıkalım. Şöyle yapıyor. Hiç klasman kasmam için bilmiyorum bunun ne zaman güncellendiğini. bin yedi yüz otuz. Güncelle lan. Hocam bu güncellesin. Ben geleceğim. Oynat bakalım.
Five minutes later.
Arkadaşlar bu güncellemedi. Bu videoya bin altı yüz seksenlerde girmiştik. İki maçımızda kazandık. bin yedi yüz otuz oldu. Neyse bakarız. Belki bu sezon sıralamaya kasayım mı kasmayayım mı bilmiyorum. Yorumlara yazın. İsterseniz kasabiliriz. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.